Do you feel the vibes?
King Y T B'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Arkadaşlar bugün ne oynayacağız? Bugün Brawl Stars oynuyorum. Yeni serimiz hayırlı olsun. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta sizle az troll map oynayacağım. Yeni bir troll map geldi. Şimdi onda kupa kasıyorum. Ve on bin kupa olacağım abi yakında. Abi ya. İki nani birbirine karşı. Hayır, hayır. Yes, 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 yes. At. Abi. Ya ya. Biz kaybettik direkt. No. No, no, no. Jackie'yi değiştiririm büyük ihtimalle birazdan çünkü herkes lan. Ya anca şu doğuyor, diğeri de doğ. Hadi. Ya abi. Sinirlenme işaretimi koyayım. Bak işte al. Şimdi o ortaya gelirse bir de çok sinirlenirim. At hadi ye. O ye. Abi yanlışlıkla ekranla oynadım arkadaşlar. Şimdi düzeltelim. Ekran şu anda sizde bayağı bir kötü duruyordur. Şu an onu düzeltiyorum. Bu arada arkadaşlar yakında webcam geliyor abi. Heh, tamam. Oh yeah. All search. Hadi Osman. Osman at şuraya. Osman at. Yes, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kolayca kupa kasabiliyorsunuz. Aslında arkadaşlar ben şöyle yap. Şöyle olmasını da istiyordum bir yandan. Ortada doğacaksınız arkadaşlar Jackie ile. Jackie ile ortada doğarak, doğarak çok güzel böyle kupa kastım ben daha yeni. Ya gene mi aynı yer? Bu arada ölebilir bizim Mike. Aa bak işte easy. Lan! Lan! Lan öldür onu! Merlon! Merlon at Merlon! Merlon adamsın Merlon. Merlon top nerede Merlon? Merlon şunu kır. Heh. Abi top mu orada kaldı? Saçmalık ya. Çok fena saçmalık bu arada. Ve easy easy easy. Abi ya ya nasıl nasıl nasıl? Öldür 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 öldür. Easy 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 win easy win easy win. Hemen şuraya geldim. Öldür, sıkıntı yok ki, ben atarım.
Easy bir şekilde şimdi gene gidiyorum. Baran Baba Pro. Hayır, hayır. Ya gelmedi ya. Gelir dedim. Şurada bari şunu kırsaydın iki saat buraya. Merlon'u öldürürsün ya. Ya abi ya nasıl bir noobsun ya? Abi Mortis alacağım ya. Bu arada Mortis de olabilir. Ne diyor birlikte? Yok yok yanlış yaptım ya. Mortis için bu arada altın biriktiriyorum. Aksesuarı için. Hemen, hemen girelim. Abi ya buradan başlamak istemiyorum ki ben. Cin, cin, cin at, cin bana at, cin, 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 cin. Ya bari şunu da kırsaydım be kardeşim. Şuraya attım ya. Adam varmış gibi. Abi şu cin büyük sıkıntı bu arada. Ve top gene bana geldi. Geldi geliyor bana geliyor. Lan yeter. Şurayı biriniz kırsın ya yeter. Hadi git oradan gidersin ya sen gidersin ya. Abi top harbiden de gitti gitti gitti. Sprout, Sprout ben ben buradayım ya. Sprout atarsınız, çok kolay atarsın sen Cin. Cin Cin hadi at. Buradan da gülme emojisini koydum. Easy win easy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay bir kupa kasılıyor burada. Hatta durun görevlerden yapalım aslında. Görevler. Hangi karakter? Mesela Shelly oynayalım bir de. Shelly hiç oynamadım. Bakalım Shelly'de nasıl oynayacağım. Ortada olursam çok güzel olacak ve düşük kupa bir de easy. Ya ben alırdım ki Surge onu. Al attım bak. Oo, kolda bak sen. Kolda bak, kolda, kolda. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Easy bir şekilde ben biz aldık zaten. Biz aldık Surge. Surge bir daha kullanırsa bu arada biz bittik arkadaşlar. Lan niye kullanıyorsun? Sana kullan diyen mi var ya? Şu koltuğun da aksesuar olsaydı. Aslında kolla da bir deneyeceğim şimdi. Şimdi ulti kasacağım arkadaşlar. Şu koltuğun yerini açmak istiyorum. Ya niye ultiye bastım ya? Abi ya Shelly ile.
Ya abi ya. Adamlar orada bekliyor. Direkt koltuğa alalım arkadaşlar. Ama neyse eksi bir yedim. Bir de koltuğa deneyeceğim. Koltuğu seçe tıkladım. Oynaya tıklıyorum. Şimdi ortada olmazsam. Ya niye ortadayım ama sıkıntı yok ya abi. Ben bunu easy bir şekilde aldım. Aldım. Al. Aldım be. İşte bu. Dur hatta şunların bir yolunu da açayım. Don't let me down, don't let me down. <laughs> Şarkı çok iyi ya. Şeyin, Yusuf'un introsu arkadaşlar bu arada. Abi easy, easy win. Gördüğünüz gibi şu anda e, ortayı da kırıp da çok güzel kupa kastım. Abi! Tüh, tamam. Nice hocam. Şurayı da yap. Hemen gidin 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 gidin. Sıkıntı yok. Hadi at. Hadi at. Heh. Sinirlendim ya. Bağırıyorum iki saattir ya. Sinir oldum. Abi gerçekten de gördüğünüz gibi çok güzel kupa kasılabiliyor bu haritalarda. Yani troll map'ler geldi mi artık Brawl Stars'ta çekeceğim arkadaşlar. Yani, yani bayağı bir karakter güzelce oynanabilir. Hemen gel atalım. Bu arada e, Colt çok iyi oynuyor arkadaşlar. Colt olur, Brock olur, Brock'un üçüncü ama aksesuarları lazım arkadaşlar. Öldüm bu arada ama ölürdün. Ölme! Ölme! Oh be, içime bir rahatlık oldu. Abi at, ben alırım onu. O topu ben alırım. Ben alırım o topu. Abi atma. Ben senin. Ya niye oraya atıyorsun be adam? Niye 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 ya? Niye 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 ya? Niye anlamıyorum. Anlamıyorum ben. Bak kırıyorum da şurayı. At artık. Oh be sonunda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel kupa kasılabiliyor. Ve ben bugün sekiz bin beş yüz olurum abi. Bu troll map'te. Geldim. Ve easy bir şekilde şimdi gene alıyorum onları. Abi ya, evil call it. Abi at at çabuk at at. Kırdım şurayı da. El Primo hadi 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 Edgar, hadi Edgar, adamsın Edgar ya. Edgar çok güzel oynuyoruz bu arada. Bu arada ben arkadaşlar tanımadığım kişilerle oynuyorum şu anda troll map'i. Ve easy bir şekilde kazandık.
Evet arkadaşlar, hemen bir videoyu dondurup devam edelim. Evet arkadaşlar, bir işim vardı, dondurdum. Gördüğünüz gibi şu anda sekiz bin dört bin sekiz bin dört yüz seksen üç kupayım. Kafam gitti. Şimdi e, ben bu, bu arada bugün bayağı bir burada kupa kasacağım. Hadi hadi at at at. Ya hadi. Hadi adamsın ya. Adamsın işte bu, işte bu. Senden beklediğim de buydu zaten. Şurayı da bir açtım. Ve şuraya da geldim bir attım abi. Biz bir şekilde de yendik. Gördüğünüz gibi. Şu anda bakalım. Son iki maç ya. Abi bu maçı kazandıktan sonra bir kupa kalacak. Onu da kaybetmeseydik bugün bir maç daha oynamıştık biliyorsunuz ki. Abi hadi. Şuradan efsane pro, efsane pro. Seni öldürürüm. Ondan sonra şuraya gelip Amber'ı atayım hemen. Ve bu arada Amber'ın yolunu da şuradan açalım. Amber çünkü arkadaşlar bizim işimize çok yarayacak. Gel Amber, gel gel gel. Abi easy bir şekilde alıyor Amber ya. Çok iyi, proyuz. Bak sana yol açtım, oradan atabilirsin. Hadi. Ve işte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sekiz bin beş yüz kupa oluyorum. Troll map'ler çok güzel oynanılıyor. Ve son bir kupa. Hep böyle oluyor. Son bir kupa kalıyor. Ve açacağımız büyük kutudan da inşallah karakter çıkar arkadaşlar. Şu an tek isteğim o. Evet, yes. İşte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Colt'la çok güzel kupa kasılabiliyor. Ve ben de gol atamadım. Abi aga be. Bu arada Gale'la da oynanılabiliyor. Benim Gale'im var ama aksesuar yok ve şu anda gördüğünüz gibi sekiz bin beş yüz kupayım. Ben şuradan ayarlardan mı açacağım? Evet, şuradan açalım. Yok, ses efektleri olsun. Evet. Şuradan geldim, ala tıkladım. Açıyorum. Çıkmıyor. Çıkmadı arkadaşlar ama sıkıntı yok. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi çok güzel kupa kasabiliyorsunuz. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Güle güle, hoşçakalın. Bay bay.